Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki yapıştırıyoruz. Böyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Böyle yapayım değil mi?
Öyle yap abi.
Bu da güzelmiş Yusuf'un renkli.
Evet abi, güzel.
Bir saat kıpırdatma kolunu, tamam mı?
Tamamdır abi.
Harbi güzelmiş bu da ya. Kimse istemiyor ama. Gel yakından göster. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.